Ananız. Nereye düştü? Bu ne oğlum? Daha demin İbrahim Tatlıses'le konuşuyordum. Seni bir yere götüreceğim dedi. Bu taraf mı oğlum? Bura hiç korkunç ama ne oldu? Ben geri mi gitsem? Burada deneyeyim. Bu ne oğlum? Kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Çat. Kapıyı açın. Niye beni bırakma kardeşim, beni ne bırakma beni. Elim koptu. Elim koptu. Dur ben yine takarım. Taktım değil mi? Güzel olmuş bence. Eskisi gibi. Daha güzel yapabilirdim ya. Ama ben başka bir yerlere geçeyim ya. Aa, o ne lan? O ne lan? Ben ilk defa görüyorum oğlum. Sıçtım. Ben iyiyim, ben iyiyim. Ben oyunda mıyım? İçindeyim. Bu ne lan? Aa. Tüt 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 tüt. Aa, kapı var, bekle. Açıl. Ya hiçbir kapı niye açılmıyor ya? Ne diyor? Ne diyor oğlum bu? İki kere denersen artık hakkın bitecek ve polisler mi gelecek? Ne yapayım? Aa, yukarıda bir şey var. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Aha da bu olabilir. Tık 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 tık. Uy Nuri papacığım. Fıtık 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 fıtık. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tıt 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 tıt. Wow wow wow, hey hey hey. Bu da gitti. Ne alakaydı ki? Oha lan. Ne oldu? Kapı da gitti. Neyse hadi bakalım. Wow. Bura ne lan? Bir tane masa var ve üstünde kaset var. Alalım bir. Wow. Ben bu masayı kırabiliyor muyum? Deneyeyim bir. Ben bu masayı kırmak istiyorum. Kendisi herhalde gider değil mi? Bence gidecek değil mi? Ne dedim? <laughs> Belli çünkü. Değil mi? Bu ne? Bu kaseti götüne mi sokacağım buranın? Wow, ilk defa görüyorum. Deneyeyim bir bakayım. Çıktı. Wow, soktum. İzleyelim bakalım ne izletecek.
Oha. Bunları atmayacak mıyız işçilere? Burada Güzel. Thank you well. Oh. Aldım eli ya. Ne güzelmiş. Bunları kullanıyorum değil mi? Orada bir kapı gördüm. Onu açacağım herhalde. Yeah. Atalım bir ne olacak hadi. Atıyorum. 3, 2, 1 attım. Açıldı lan. Elimi geri çekeyim. Bazen el sıkışabiliyor ya. Öyle bir şeyler var. Ama güzel elmiş ha. Böynüm. Ya bir daha mı ya? Kardeş niye bu kadar bitmiyor? Atıyorum hadi. Elimi ver. Heh. Böyle atalım. Şunu kırabiliyor mu? Kırılmaz ki, imkansız. Neyse gideyim ben. İşime bakayım. Oğlum ya. O ne lan? İlk defa görüyorum. Ben oraya gitmem. Ya da gideyim. Bir şey olmaz. Hadi gideyim. Wow. Adamım. Çarpı beşlik olur mu? Olur. Çak. Bu canlı değil ki. Tamam. Allah'tan canlı değil. Hı. Güzel. Aa, orada bir yer gördüm. Dur orayı açayım. Hı, tıklayayım şu tarafta. Belki kapı açılır. De yok. Neyse açalım hadi gelin. Düz dur. Odaklan ve ateş et.
Onun elinde anahtar mı var? Oha! Anahtarın ne işi var orada? Dur alayım. Vay. Tamam. Onu da alalım değil mi? Alıyorum. Tuttum. Dur, tutamadım. Tutacak mıyım? Tuttum. Aldım. Herhalde şu kapıyı açacağız. Bak şurada görüyorum bak. Orada orada. Üf, bu şey de ne şeymiş ya. Gidiyorum hemen. Wow, orada işte. Yes. Hadi açalım. Açmaya gidiyorum. Aha. Bunun üstünden geçeceğim herhalde. Deneyeyim be. Bakalım orada mı? Yes. Güzel. Aa, elektriği buradan alacak. Ha, bildiğim kadarıyla adamın aynısını yapacağız. Hadi yapalım. Aldım. Tuttum. Şu an çekiyorum. Bağladım. Dın dın. Yaptım lan. 2 dakikada. Kolaymış. Çok kolaydı. Hadi geri dönelim. Miau. Geliyorum. Bekle. Lan. Orada bir tane oyuncak vardı. Nereye gitti? Neyse biz bu kapıyı açalım değil mi? Arkamdaki kapı kapanmış. Baktım daha demin. Lan. Açıldı güzel. Ne güzel de eğlence, çok sevdim. İlerleyelim. Güzel. Hadi be. Allah, arkamdaki kapı da kapandı. Ne yapacağım? Ben nane yedim herhalde ya. Dur, o el ne? Geçti lan o taraftan. Neyse ilerliyorum. Boş yapmayacağım. Bu ne lan? Mavi elini attım. Aa, yukarıda kırmızı el var ama orası bozulmuş ya. İlk defa görüyorum. Atıyorum. Attım. Yaptım. Yes. Wow, bir yerden geçiyorum. Allah. Oğlum bu ne nere? Burada. Annesi. Geldim. Oh. Sonunda. Yeter be. Yemin ediyorum yoruldum ya.
O neydi ya? 2 saattir şununla uğraştım. Nasıl bir puzzle, nasıl bir şeydi? Yatayım biraz dinleneyim. Dinlendim bayağı bir, çok dinlendim. Hadi karanlık yere. 3, 2, 1. O ne lan, kaç? Dizci. Kaç geliyor. Hıh. Geliyor. O sona yaklaştım. Orası neresi? Gir, girdim. Ah, orada şey var. Hemen çekmeliyim. Wow. Kutu düştü. Öldü. Oh. Ucuz kurtulduk. Hadi gidelim. Tarafta da, şu tarafta da açalım. Hadi açtım. Yo the pedler. Ne oluyor ananı avradını?